Sevgili teraziler, yükselen teraziler, bir Mart'tan on dört Nisan'a kadar Venüs Koç burcunda gerileyecek. on dört Mart'ta yılın ilk ay tutulması gerçekleşecek. on Mart'ta yılın ilk Merkür gerilemesi Koç burcunda gerçekleşecek. yirmi dokuz Mart'ta yılın ilk güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Karşıt burcunuz Koç. Tutulma bilinçaltı konularınızı, gizli kalmış duygularınızı gündem konusu haline getirebilir. Eski dostları bırakıp yeni bağlantılar kurmak isteyebilirsiniz ama yeni arkadaşlıklara adım atmayın. Çünkü hem Venüs gerilemesi hem Merkür gerilemesi, eskiyi bırakmanız gerekiyorsa bırakın ama yeni arkadaşlıklara, yeni kararlara ve bağlantılara heveslenip hiçbir yeniliğe adım atmamaya özen gösterin. Manevi arınma, ruhsal farkındalık ise kendi benliğinizi ortaya koymanız konusunda da ruhunuzun yücelmesi adına oldukça etkili olacak. O zaman ayın spotu, arınırken büyüdüğünüzü ihmal etmeyin.